Süt ineklerimiz var.
Maşallah abi.
Bunlar süt ineklerimiz. Kurbanlığımızı içeride besliyor.
Bereketli olsun. Ahırımız nere abi? Ahırımız da bu yakın herhalde.
Ahırımız şu karşı, he, şurada olduğu yer.
Karşı. İyi maşallah.
Onlarla uğraş, çocuklar uğraşıyor. Ben de emekliyim gayrı, bir şeye karışmıyorum ben.
Ne güzel abi. Başlarında gölgen yeter.
He, başlarında idare ediyorum, yayıyorum böyle mallarını.
Eyvallah eyvallah abi. Gölgeniz yeter. Elinize emeğinize sağlık abi.
Allah razı olsun, sağ olun.
Ben şunu diyorum. Hayvancılıkla uğraşan, çiftçilikle uğraşan kendi için uğraşmıyor.
Evet.
Memleket için uğraşıyor. Millet için uğraşıyor.
Evet.
Hepimiz için uğraşıyor. Çünkü senin beslediğin bize, senin beslediğin bizlerin evine, bizlerin hanesine, bizlerin çoluğuna, çocuğuna.
Haklısınız. Allah razı olsun. Tabii, tabii.
O yüzden ben diyorum ki yaşlı genç demeden hayvancılığından, çiftçiliğinden uğraşan bu dönemde özellikle kim varsa ellerinden öpmek lazım diyor.
Evet. Allah razı olsun, sağ olun. O sizin iyiliğinizden.
Yaşına bakmadan abi, yaşına bakmadan.
O sizin iyiliğinizden.
Allah razı olsun abi.
Ben aslında buralar şöyle mesela bizim üzerimizde yazılmadı. Kendi tarlalarımızdı buralar.
Evet.
Buralar bütün meriye kaldı.
Evet.
Buralar bütün meriye. Ben şehit torunuyum. Ben 75 yaşındayım.
Öyle mi? Ellerinden öperim.
Allah razı olsun. Dedem şehit. Çanakkale veya Afyon veya da Eskişehir o yanda kaldı.
Evet.
Annemin babası Gazi. 14 sene askerlik yapmış. 3 sene Suudi Arabistan'da Mekke'de kurban kesmiş. Annesinin babasının kendi yerinde.
Allah razı olsun.
14 sene askerlik yapmış dedem.
Evet.
Onu ben bilmem. Onun arkadaşı vardı. 110 yaşında öldü.
Hı.
Dedemin Çevlik köyünden. Onun giderdim. Elektrikte neyini yapardım. Elektrikçiyim ben.
Evet.
Ondan sonra. Yani diyeceğim de şimdi hepsinden de vazgeçtim gayrı.
Evet.
Kendi işime çocuklarımı buraya geliyorum. Yardım ediyorum çocuklarıma.
Evet. Abi mücadeleye devam.
Mallarına bakıyorum.
Ne yapalım?
Başka bir çaresi yok.
Yani yanlışlıklarla karşılaşılsa bile ben şunu ileteyim acaba size.
Yani Hacı Baba.
Şimdi genel biz siyaset yapmıyoruz gittiğimiz yerlerde.
Yok, siyaset değil. Ben bir siyaset değil.
Aynen öyle. Yok yok, ben kendine amma söylüyorum abi bunu. Genel Başkanımızın Meral Akşener hanımefendinin bize bir emri var. Yolda mı gidiyorsunuz? Dağda birini mi gördünüz? Duracaksınız, gideceksiniz, selam soracaksınız, hatır soracaksınız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Emir varsa dinleyeceksiniz, kızgınlık varsa size kızacak. O kızgınlığı da dinleyeceksiniz.
Evet. Yok, kızgınlığım yok. Yok, kızgınlığım yok çok şükür.
Hatır alacaksınız diyor Meral Akşener'in emri bize bu.
He. Yasak ettiler. Gezerim böyle gezerim. Dağda da gezerim. Evde de gezerim ben.
Eyvallah, eyvallah abi. Biz onun da kendisi de bize şunu iletiyor.
Hiç çıkartmam ben bunu.
Gördüğünüz herkese benim selamımı iletin diyor.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Biz genel başkanımızın da selamlarını iletiyoruz abi.
Evet.
Bize bir emriniz, isteğiniz varsa ellerinden öperim.
Sağ ol. Allah razı olsun. Hiçbir arzum yok. Dediğim gibi işte buralarda böyle geziyor şanı.
Bir şehit torunuyla tanışmış olduk aynı zamanda.
Buyur.
Aynı zamanda bir şehit torunuyla tanışmış olduk.
Allah razı olsun.
Bu bize onur abi.
Sağ olun.
Bu bize onur.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Cennetlik bir insanla tanışmış olduk.
Ben Yusuf Berberoğlu.
Çok memnun oldum Yusuf abi.
Bizi Hilmi Yıldırlar erkekte Tepe Mahallesi'nden.
Evet, evet.
Hilmi Yusuf, Hilmi Yusuf devam eder gider.
Hı hı.
Torunum şimdi Çanakkale'de daha tek sırması var. Subay lisesine girdi. Okuyacağım, yükseğine kadar gideceğim diyor oradan da diyor.
Allah yolunu açık etsin onun da.
İnşallah. 2-3 aydır oldu orada yani.
Sağ ol. Bize bir emrin var mı?
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Hepinizden de memnunum.
Müsaade edersen bir elinden öpeyim.
Eyvallah. Bütün sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol Yusuf abi.
Yok. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür
Hacı
Görüşürüz abi.
ederim.
Baba Allah'a
Sağ olun.
Sağ olasın.
emanet olun.
Hacı babam eyvallah. Görüşürüz. Böyle Allah'a emanet ol, sağ olasın.
Hadi kolay gelsin, bereketli olsun işiniz
Sağ olun.
Görüşürüz Hacı baba.
gücünüz.
Allah.